Yalnız değilsin. Emre küçük bir dağ köyüne taşındığında her şey normaldi. Sessiz, sakin bir yerdi. İnsanlar birbirini tanırdı. Ancak geceleri köyde garip bir şey vardı. Çoğu zaman gece yarısı penceresinin dışından gelen garip bir tıkırtıyı duyardı. İlk başta rüzgarın sesi ya da ağaçların hareketi olduğunu düşündü ama ses her geçen gece daha da artmaya başladı. Bir akşam saat gece üçe yaklaşırken ses yine duyuldu. Emre penceresinin önüne gitti. O an pencerenin dışında karanlıkta bir gölge hareket etti. Hemen ışıkları açtı ama hiçbir şey yoktu. Etrafı inceledi, kimseyi göremedi. Ertesi gün köydeki yaşlı kadına Duru teyzeye durumu anlattı. Kadın yüzü solmuş şekilde bundan önceki yerleşimciler de aynı şeyleri duydu. Karanlıkta bir şey var ama kimse bunu anlatmak istemiyor, dedi ve gözleri korkuyla titredi. Emre söylediklerini dikkate almadı. Bu sadece bir tesadüf diye düşündü. Fakat geceleri sesler kesilmedi, tam tersine arttı. Emre'nin sabrı tükenmişti. Bir gece kararını verdi. Sesin kaynağını bulacak, o varlık neyse onunla yüzleşecekti. Saat gece ikiyi geçerken Emre hazırlıklarını yaptı ve dışarı çıktı. Sesi takip ederek köyün dışında terk edilmiş bir evin önüne geldi. Sesler buradan geliyordu. Kapıyı açmaya çalıştı ama kapı sıkıca kilitliydi. Sonunda zorla içeri girmeyi başardı. İçeri girdiğinde tüm ev karanlıktı. Yavaşça ilerlerken bir odadan sesler geldi. Yaklaştı ve kapıyı açtı. Bütün köy halkı odaya toplanmış, bir daire oluşturmuştu ve hepsi gözleri boş bir şekilde ona bakıyordu. "Hoş geldin," dedi Duru teyze. "Yalnız değilsin. O geceki sesler seni burada bulmamız içindi."